Üçüncü Haçlı Seferi'nde İslam ordusuyla Haçlılar arasındaki çarpışmalar yıllar boyunca devam etti. Sadece Akka kuşatması 2 yıl 7 ay sürdü. Tabi bu kuşatma esnasında gerek Akka bölgesinde gerekse Ürdün ve Suriye civarının diğer bölgelerinde pek çok muharebeler yaşandı, irili ufaklı. Tabi aradan 2,5-3 yıl geçince askerler ve komutanlar artık bıkmaya başladılar. Savaşın bir an önce bitmesini istiyorlardı. Zaten savaş başlayalı birinci yıl olmuştu ki askerler ve komutanlar şikayetlenmeye başlamışlardı bile. Selahaddin Eyyubi sayısı yarım milyondan fazla olan Haçlı ordusuna karşı inanılmaz bir direniş sergiledi. Muharebe konusunda inanılmaz bir kararlılığı vardı ve çok gayretliydi. Ancak maalesef çevresinde bulunan herkes onun kadar gayretli değildi ve sabırsızlık gösteriyordu bazıları. Askerler içerisinde bulunan bu bazı sebatsız kişilerin ısrarları öyle bir noktaya ulaştı ki bazı askerler artık Selahaddin Eyyubi'nin verdiği emirleri dahi kale almaz hale gelmişti. Sultan Selahaddin'e savaşı bitirme konusunda devamlı olarak baskı yapan komutanlardan birisi de Müziddin Sencer Şah adındaki bir kişiydi. Bu kişi Cezire bölgesinin valisiydi. Bu adam vakti zamanında bulunduğu makamı bayağı bir suistimal etmiş birisiydi. Yani bulunduğu o valilik makamını suistimal ederek halka biraz zulmediyordu. Kafasına göre müsaade yapıyordu. Bazı kişilere zulmetmişliği dahi vardı ve Selahaddin Eyyubi onu bu konuda devamlı olarak uyarıyordu. İşte bu adamı bulunduğu konum itibariyle Haçlılarla savaşırken Akka muharebelerinde davet etti Selahaddin Eyyubi. Zira komutası altında bayağı bir asker bulunuyordu. Bundan dolayı Selahaddin Eyyubi bu adamı da savaşa davet etti. Gel bize destek ol, bize yardım et diye. Bu kişi komutası altında bulunan askerlerle birlikte Selahaddin Eyyubi'nin emrine ittiba ederek Akka bölgesine geldi ve bir müddet orada cihat hareketinde bulundu. Düşmanlara karşı savaştı Selahaddin Eyyubi'nin yanında. Lakin tabii kısa bir süre geçince artık sıkılmaya başladı. Zira birazcık hevasına, nefsine düşkün bir insandı ve zora gelemiyordu. Selahaddin Eyyubi vücudundaki şiddetli hastalıklara rağmen yıllarca düşmanlarla savaştı. Ancak böyle hevasına ve nefsine düşkün kişiler birkaç hafta dahi dayanamıyorlardı. Çünkü kalpleri zayıftı.
Bu adam sürekli olarak bazı komutanlarla birlikte Selahaddin Eyyubi'den devamlı olarak izin istiyorlardı. Yani izin ver biz artık evimize gidelim diye. Selahaddin Eyyubi de içinde bulundukları kritik durumdan dolayı askeri dağıtmak istemiyordu. Diyordu ki şu anda sabır vaktidir. Düşmanlarla şiddetli muharebeler yapıyoruz ve sonucun ne olacağını henüz kestiremiyoruz. Bundan dolayı birazcık daha sabredin. Onlara devamlı olarak cihat ibadetinin öneminden bahsediyordu ve yaptıkları bu işin Allah katında ne kadar önemli bir iş olduğundan dem vuruyordu. Selahaddin Eyyubi gerçekten çok kahraman bir insandı ve İslam'ı ve Müslümanları korumaya yönelik çok gayret sahibi biriydi. Ancak bu adamlar devamlı olarak Selahaddin Eyyubi'ye elçiler gönderiyorlardı. Artık savaşı bitir, biz evimize dönelim diye. Sultan Selahaddin bir yandan düşmanın hileleriyle uğraşırken bir yandan da yanındaki bu ham tembel kişileri cihada davet etmekle mücadele ediyordu. Gerçekten de bu adamlar tam anlamıyla ayak bağıydı. Müziddin adındaki bu adam devamlı olarak Sultan Selahaddin'e elçiler gönderiyordu. En sonunda Ramazan bayramının birinci günü Selahaddin Eyyubi'nin çadırının önüne geldi ve içeri girmek için izin istedi. Zira bayramlarda ve Ramazan-ı Şerif'te dahi muharebeler devam ediyordu. Selahaddin Eyyubi'ye giriş için izin istediğinde Sultan Selahaddin bayağı meşguldü ve Müziddin'e sonra gelmesini söyledi. Ancak Müziddin adındaki bu kişi Cezire valisi içeriye girmek için çok ısrar etti. Bunun üzerine Selahaddin Eyyubi ona içeriye girmesi için izin verdi. Müziddin Selahaddin Eyyubi'den içeriye girdiğinde ayrılmak için, memleketine geri dönmek için tekrar izin istedi. Selahaddin Eyyubi ise içinde bulundukları kritik durum sebebiyle askeri dağıtmak istemiyordu ve Müziddin'in bu teklifini tekrar reddetti ve ona sabırlı olmasını söyledi. Bunun üzerine bu adam ayağa kalktı, Selahaddin Eyyubi'nin elini öptü ve izin almadan askerlerine toparlanmalarını ve memleketlerine doğru yola koyulacaklarını söyledi. Yani bu kritik anda, düşmanla savaşılan bu zorlu süreçlerde böyle bir iş yapmak, bu şekilde sabırsızlık, sebatsızlık göstermek, mücahitleri kafirlerle yalnız bırakmak gerçekten çok çirkin bir hareketti. Selahaddin Eyyubi ona çok kızdı. Yapmış olduğu bu hareketten, izinsiz olarak ayrılmasından dolayı birazcık öfkelendi ve ona şu şekilde bir mektup yazdı.
Başlangıçta sen bana tabi olmak istedin. Seni kabul etmem için defalarca bana müracaatta bulunup kendi canından, ailenden ve memleketinden endişe ettiğini bana açıkladın. Bu nedenle ben seni kabul ettim. Sana yardım ettim ve korunak sağladım. Buna rağmen sen Müslümanların malına, kanına ve namusuna el uzattın. Bu yanlış hareketlerinden ötürü seni defalarca uyardım ve bu gibi kötü işlerden sakındırdım. Buna rağmen sen uyanmadın. Bu sıralarda İslam ve Müslümanlar mevcut durumla karşılaşınca seni de çağırdık. Sen de şu bildiğin ve herkesin de bildiği askerle beraber geldin. Geçen süre zarfında bizimle beraber ikamet ettin. Sebatsızlık gösterip yaptığın harekette bulundun. Düşmanla ilgili meselemizde henüz bir sonuca varmadan kar ve zararı değerlendirip onayımızı da almadan ayrılıp gittin. Bundan böyle sen de kendi işine bak, benden başka başka kime uyacağını görmeye çalış. Sana kastedenlerden kendini koru ve seninle ilgili artık iltifat edecek bir yönüm yoktur. Yani Selahaddin Eyyubi kısaca diyor ki ben seni himaye edilmene vesile oldum. Sana bu kadar iyilikte bulundum. Artık himayemi senden kaldırıyorum. Kendi başının çaresine bak. Düşmanlarına karşı nasıl mücadele edeceğini düşün. Müziddin Selahaddin Eyyubi'nin bu mektubunu fazla kale almadı. El-Melik El-Muzaffer mücahitlerin ileri gelen komutanlarından birisiydi ve Müziddin'in Selahaddin Eyyubi Hazretlerine karşı yapmış olduğu bu edepsizliği duyunca yanındaki askerleri topladı ve Müziddin'in peşinden gitti. Onu Feyk yokuşu denilen yerde yakaladı. Müziddin'e önce güzel bir şekilde nasihat etti ve onu tekrardan İslam ordugahının bulunduğu yere dönmeye ikna etmeye çalıştı. Ancak Müziddin El-Melik El-Muzaffer'in söylemiş olduğu nasihatlere gene kulak asmadı, Selahaddin Eyyubi'ye yaptığı gibi. Ancak El-Melik El-Muzaffer birazcık celalli bir insandı. Müziddin'e dedi ki ya döneceksin ya da ben seni döndüreceğim. Bunun üzerine o Müziddin El-Melik El-Muzaffer'in bu sert tavrı karşısında korktu ve geri dönmeye mecbur kaldı. Selahaddin Eyyubi'nin yanına döndüklerinde El-Melik El-Muzaffer Müziddin'i bağışlamasını istedi Selahaddin Eyyubi'den. Selahaddin Eyyubi Müziddin'e bayağı alınmıştı. Ancak meseleyi fazla uzatmayarak onu bağışladı ve konunun üzerini kapattı.
Tabi savaş devam ederken bu gibi olaylar, irili ufaklı olaylar çok yaşanıyordu. Yani askerlerden bazıları, komutanlardan bazıları devamlı olarak gitmek istiyorlardı. Yani herkes bu kadar sabırlı ve cesaretli değildi. Bazıları zayıf karakterliydi. Yani din gayreti yoktu bazılarında. Bundan ötürü Selahaddin Eyyubi ve yanında bulunan mücahitler bir yandan düşmanla savaşırken, bir yandan kendi problemleriyle uğraşırken, bir yandan da ordu içerisindeki bu sebatsızları, bu ham kişileri orduda tutmaya çalışıyorlardı.